Değerli arkadaşlar merhabalar. Sitemiz ragip sahin nokta com nokta tr adresine gönderilen yapılamayan sorularla karşınızdayız. Dilerseniz hemen başlayalım çözümlere. İlk sorumuz A ve B doğal sayılarının OKEK'i yirmi dört, O B B iki ise A artı B toplamı en az kaçtır? O B B iki ise ne demek arkadaşlar? Hem A hem de B iki ile tam bölünüyor demektir. Yani A eşittir iki x, B eşittir iki y demektir. OKEK'i ne demek? Her ikisinin de yirmi dört katıdır. Yani iki x de iki y de yirmi dördü tam böler demektir. A ve B'nin çarpımı nedir arkadaşlar? A ve B'nin çarpımı O B ile OKEK'lerinin çarpımıdır. Yani yirmi dört çarpı ikiden kırk sekizdir. iki x ile iki y'nin çarpımı kırk sekiz. iki kere iki dört. Her iki tarafı da dörde böldüğünüzde x çarpı y kaç oluyor arkadaşlar? on iki oluyor. A artı B toplamı en az kaçtır? Toplamın en az olabilmesi için sayıları birbirine yakın seçmemiz gerekiyor. Çarpımları verilen sayıları. Yani çarpımları on iki olan bu iki sayıdan birini bir, birini on iki alırsanız toplamları on üç olur. Ancak birini üç, birini dört alırsanız toplam yedi olur. Dolayısıyla x yerine üç, y yerine dört yazacağız. iki x eşittir altı olacak. iki y eşittir sekiz olacak. Toplamları da en az kaç olmuş oluyor arkadaşlar? on dört olmuş oluyor. Diğer bir sorumuz. A bölü dokuz bölü B bölü üç eşittir bir. A bölü dokuz bölü B bölü üç eşittir bir. Hemen düzenleyelim isterseniz. Birincisini aynen yazıyorum. A bölü dokuz. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. üç bölü B. üç ile dokuz sadeleşti. A bölü üç B eşittir. Ne oldu arkadaşlar? bir. İçler dışlar çarpımı yaparsanız buradan A eşittir üç B çıkıyor. A ve B tam sayılarının toplamı hangisi olamaz? Tam sayılar. A da tam sayı, B de tam sayı. A artı B hangisi olamaz diye soruluyor. A yerine üç B yazarsanız üç B artı B'den kaç çıkıyor arkadaşlar? dört B. B bir tam sayıydı. O zaman toplamları olan dört B dördün katı olan bir tam sayı olmalı. Şıklarda dördün katı olmayan sayı hangisi ise cevap o olacak. dört B, dört, sekiz, on iki gibi değerler alabilir. Bize gönderen arkadaş cevabı göndermiş, sadece altı demiş. altı dördün katı değildir. altı olamaz. Bu tarz sorularda şıkları da gönderirseniz arkadaşlar nasıl yaptığımızı daha net gösterebiliriz.
Diğer bir sorumuz, B ve C birer tam sayı olmak üzere A eşittir B eksi bir çarpı C artı üç. A eşittir B eksi bir çarpı C artı üç. Eşitliğinde A'nın en küçük asal sayı olmasını sağlayan A eşittir iki en küçük asal sayı. B çarpı C çarpı B çarpı C çarpımı en çok kaçtır? iki olabilmesi için arkadaşlar iki çarpı bir olacak. O zaman ya burası iki, burası bir olacak ya da burası bir, burası iki olacak. B ve C'yi büyük yapanları bulacağız. B eksi birin iki olması için B'nin ne olması lazım? üç olması lazım. C artı üçün bir olması için C'nin eksi iki olması lazım ki çarpımları eksi altıdır. B eksi birin bir olması için B'nin iki, C artı üçün iki olması için C'nin eksi bir olması lazım. Çarpımları eksi iki. Bunlar tabi eksi ikiye eksi bir, eksi bire eksi iki de olabilir. Bunları da değerlendirelim. B'nin eksi iki olması için B eksi birin eksi iki olması için B'nin eksi bir, C artı üçün eksi bir olması için C'nin dört olması gerekir. Ee, pardon. Eksi dört olması gerekir. Çarpımları eksi eksiden dolayı artı dört olur. B eksi birin eksi bir olması için B'nin sıfır olması gerekir. Bu durumda C ne olursa olsun sonuç sıfır olacak. B çarpı C'nin en büyük olduğu değer kaçtır arkadaşlar? Artı dörttür. Diğer bir sorumuz. iki x eksi y artı üç eşittir beş. X bölü iki eşittir y bölü üç sistemini sağlayan x artı y kaçtır? X bölü iki eşittir y bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki y eşittir üç x olur. Burada yapmamız gereken birinci denklemi iki ile veya üç ile genişletirsek işlemlerimiz daha rahat olacak. iki ile genişletelim. dört x eksi iki y artı altı eşittir on. iki ile genişlettik hepsini. altı diğer tarafa eksi olarak geçti. dört x eksi iki y eşittir dört oldu. iki y yerine üç x yazarsak dört x eksi üç x eşittir dört olur. Buradan x eşittir dört çıktı.
X dört ise x yerine şurada dört yazalım. dört çarpı üç kaçtır arkadaşlar? on iki. iki y'nin de on iki olması için her iki tarafı ikiye böldüğümüzde y eşittir altı olmalıdır. X artı y kaç olmalıdır o zaman? altı artı dörtten on olmalıdır diyoruz. Diğer bir sorumuz ax artı b artı c on yedi, a artı bx artı c yirmi bir, a artı b artı cx eşittir yirmi beş. Dikkat ederseniz arkadaşlar ax, bx, cx var. Yani x parantezini alırsak üçünü a artı b artı c gelecek. Bunun haricinde iki tane b var, iki tane c var ve iki tane a var. Yani artı iki parantezinde tekrar a artı b artı c diyoruz. Hepsini toplamış olduk. on yedi, yirmi bir, yirmi beş. Kaç yapıyor toplamları? altmış üç. A artı B artı C dokuz. O zaman burası dokuz x. Burası da iki kere dokuz on sekiz eşittir altmış üç olacak. on sekiz diğer tarafa eksi olarak geçerse dokuz x eşittir kırk beşten. Her iki tarafı dokuza böldüğümüzde x eşittir beş. X kaçtır deniyor? Cevap beş. Bir kitap ile bir kalemin fiyatları farkı iki yüz kırk T L'dir. Kitap fiyatı ile kalem fiyatı farkı iki yüz kırk T L. Kitaba x dersem kalem y olacak. Kitap fiyatının bir bölü sekizi. Kitap fiyatının bir bölü sekizi x bölü sekiz. Kalem fiyatının altıda beşi. beş y bölü altı. Bu ikisi birbirine eşit. Buradan da anlaşılıyor ki kitap fiyatını sekize böldük. Kalem fiyatını altıya bölüp beş ile çarptık. Birbirine eşit oldu. Demek ki kitap fiyatı fazla. O zaman x yerine ben y artı iki yüz kırk yazabilirim. Aralarındaki fark iki yüz kırk T L olduğu için. X yerine y artı iki yüz kırk yazarsanız burada. Önce isterseniz içler dışlar çarpımı yapalım. altı x eşittir sekiz kere beş kırk y olacak. X yerine şimdi y artı iki yüz kırk yazalım. altı çarpı y artı iki yüz kırk eşittir kırk y. Her iki tarafı ikiye bölelim. yirmi y. Burası da üç. Dağılma özelliğini kullanalım. üç y artı yedi yüz yirmi. üç y artı yedi yüz yirmi eşittir yirmi y.
üç y diğer tarafa eksi olarak geçti. yedi yüz yirmi eşittir on yedi y oldu. Her iki tarafı on yediye böldüğümüzde arkadaşlar y eşittir yedi yüz yirmi bölü on yedi oluyor. Bu kalemin fiyatıydı. Kitap kalemden iki yüz kırk T L fazla olduğuna göre buna iki yüz kırk ekleyeceğiz. yedi yüz yirmi bölü on yedi artı iki yüz kırk olacak. iki yüz kırk ile on yediyi çarpıp yedi yüz yirmiye ekleyip tekrar on yediye böleceksiniz ki kitap fiyatını verecek. Ya soruda bir hata var veya sitemize gönderilirken aktarmada bir hata yapılmış. Çözümde de hata olabilir. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar yazımıza. Diğer soruya geçelim. Bir malın yüzde ellisi yüzde elli karla, geriye kalanı yüzde otuz zararla satılıyor. Bu maldan toplam yüzde kaç kar edilmiştir? Arkadaşlar mal miktarı, toplam mal miktarı yüz olsun. Her bir malın fiyatı yüz olsun. yüz çarpı yüzden maliyetimiz kaç lira olacak arkadaşlar? Maliyetimiz on bin olacak. Malın yarısı yani elli tanesi yüzde elli karla yüz liraya almıştık. yüz elli liraya çarpı yüz elli. Ne kadar edecek burası? yedi bin beş yüz. Geriye kalanı yüzde otuz zararla elli tane kaldı zaten. yüzde otuz zararla yüz almıştık. otuz çıkartın yetmiş. elli çarpı yetmiş ne yapacak arkadaşlar? üç bin beş yüz. Topladığınız zaman kaç yapıyor? on bir bin yapıyor. Bu da satışımız. on bir bin. Ne kadar yüzde kaç kar ettiğimizi bulmak için şöyle yapıyoruz. Maliyeti yüze eşitlemek için iki sıfır siliyorum. yüz oldu. Satıştan da iki sıfır siliyorum. yüz on oldu. O zaman aradaki fark yüzde ondur karda. Diğer bir sorumuz. Baba bir işi x günde, oğlu iki x günde bitiriyor. İkisi birlikte bu işi on iki günde bitirdiğine göre baba yalnız başına kaç günde bitirir? Baba x günde bir bölü x'ini tamamlar o zaman bir günde. Oğul ise bir bölü iki x günde, o zaman bir günde bir bölü iki x'ini tamamlar işin.
Toplam bir günde işin kaçta kaçını yapmış oluyorlar? Burayı iki ile burayı bir ile genişletirsek iki bölü iki x artı bir bölü iki x'ten bir günde üç bölü iki x'ini yapmış oluyorlar. O zaman tamamını iki x bölü üç günde yaparlar ki bu da on iki güne eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsanız iki x eşittir otuz altıdan x eşittir her iki tarafı ikiye böldüğünüzde on sekiz çıkıyor. Biz babanın x günde bitirdiğini biliyoruz. X'i de on altı, on sekiz bulduğumuza göre cevap on sekiz. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, mutlak değer içinde üç bölü iki a eksi dokuz küçüktür bir eşitsizliğini sağlamayan kaç tane a tam sayısı vardır? üç bölü iki a eksi dokuz birden küçüktür veya eksi birden büyüktür arkadaşlar ki şu ifadeyi sağlamış olsun. üç bölü iki a eksi dokuz birden küçük bir pozitif tam sayı ise iki a eksi dokuzun ne olması lazım arkadaşlar? iki a eksi dokuzun üçten büyük bir sayı olması lazım. dört, beş, altı olması lazım ki burası birden küçük bir sayı olsun. iki a o zaman on ikiden büyüktür ve a kaçtan büyüktür arkadaşlar? altıdan büyüktür. Ya bu şekilde olacak ya da eksi bir küçüktür üç bölü iki a eksi dokuz ise buranın üç bölü eksi üçten büyük bir sayı olması için paydanın eksi üçten daha küçük sayılar olması lazım. Eksi dört, eksi beş, eksi altı gibi. O zaman diyoruz ki iki a eksi dokuz küçüktür eksi üç. Eksi dokuz diğer tarafa artı olarak geçti. iki a küçüktür altı. Her iki tarafı altıya böldük. A küçüktür üç. üçten küçük sayılar sağlıyor. altıdan büyük sayılar sağlıyor. O zaman sağlamayan, soruda sağlamayan, burası önemli arkadaşlar. Nedir? üç ile altı arasındaki sayılardır. Ve üç ve altı sayısı da sağlamaz arkadaşlar. Çünkü buralarda eşitlik yok. Sağlamayan sayılar üç, dört, beş ve altıdır. Kaç tane arkadaşlar? dört tane diyoruz. Diğer bir sorumuz. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Mutlak değer içinde üç x eksi altı artı beş parantezinde mutlak değer içinde iki eksi x bin yirmi yedi eşitliğini sağlayan x gerçel sayılarının toplamı kaçtır? Arkadaşlar burayı üç parantezinde aldığınızda üç parantezinde x eksi iki artı beş parantezinde iki eksi x bin yirmi yediye eşit oluyor. Bunu iki şekilde çözeceğiz. X küçüktür iki için, bir de x büyüktür iki için.
X küçüktür iki. X ikiden küçükse arkadaşlar burası iki eksi x olarak çıkar. üç parantezinde iki eksi altı yazalım. üç parantezinde iki eksi x. ikiden küçükse arkadaşlar burası da iki eksi x olarak çıkar. beş parantezinde iki eksi x bin yirmi yedi. O zaman üç, beş daha sekiz parantezinde iki eksi x eşittir bin yirmi yedi olacak. Açalım isterseniz. on altı eksi sekiz x eşittir bin yirmi yedi. sekiz x diğer tarafa geçti. sekiz x eşittir bin yirmi yedi de diğer tarafa geçti. Eksi bin on bir. X o zaman eksi bin on bir bölü sekiz olacak. ikiden küçük mü? Küçük. O zaman sağlar. X büyüktür iki için. X eğer ikiden büyükse burası x eksi iki olarak çıkar. üç parantezinde x eksi iki artı beş parantezinde eğer x ikiden büyük ise burası iki eksi x olarak çıkar arkadaşlar yine. Pardon arkadaşlar. Eğer x ikiden büyükse burası mesela üç ise iki eksi üç eksi bir yapar. Dolayısıyla ters işaretli olarak çıkması gerekir. iki eksi x olarak değil, x eksi iki olarak çıkacak. Eşittir bin yirmi yedi. Yine x eksi iki parantezinde alırsak sekiz oluyor. üç artı beş x eksi iki bin yirmi yedi. O zaman sekiz x eksi on altı eşittir bin yirmi yedi diyoruz. Eksi on altı diğer tarafa artı olarak geçti. sekiz x eşittir bin kırk üç. X o zaman bin kırk üç bölü sekiz. ikiden büyük mü arkadaşlar? Büyük. Bu iki sayının toplamı soruluyor bize. bin kırk üç bölü sekiz ile eksi bin on bir bölü sekiz. Nedir cevap? otuz iki bölü sekiz yani dörttür diyoruz. Diğer bir sorumuz. A elemandır R olmak üzere A noktasının eksi bire uzaklığı dörtten büyük değildir. Bir sayı doğrusu çizelim. Eksi bir. dört birim uzaklık ne yapar? Artı üç ve eksi beş. dörtten büyük değildir. Yani buralar değil. Şuraları tarıyorum. Buralar değil. Demek ki şuralar dahil.
Uzaklık dört olabilir demektir. O zaman A noktasının alabileceği A noktası nedir arkadaşlar? Eksi beş ile artı üç arasındaki ve bu sayılar dahil. Burada reel sayı denmiş arkadaşlar. Reel sayı olunca değerler toplamını bulamayız. Çünkü eksi beş ile artı üç arasında sonsuz tane reel sayı vardır. Tam sayı denseydi bulabilirdik. Şöyle eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki diye gidecek. Nereye kadar? bir, iki, üç diye bitecek. Burada bir, iki, üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç birbirini götürecek. sıfır da gidecek. Ne kalacak? Eksi beş ile eksi dört kalacak. Bunların toplamı eksi dokuzdur. Ancak alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır denseydi böyle çözebilirdik. Reel sayı değerleri toplamını bulamayız. dört günde bir yüzmeye giden Çelik ailesi ilk kez çarşamba günü yüzmeye gitmiştir. Birinci gidişleri arkadaşlar çarşamba günü. Buna göre Çelik ailesi hangi gün on dördüncü kez yüzmeye gider? İkinci, üçüncü diye devam edecek ve on dördüncü. İkinci gitmelerine bir kere dört gün geçti. İkinci, üçüncü gitmelerine iki kere dört gün geçti. O zaman diyoruz ki on dördüncü gitmelerine on üç kere dört gün geçecek. on üç çarpı dörtten elli iki gün sonra. elli iki gün sonra hangi gün ne denk geliyor? yediye böleceğiz. Haftanın modu yedidir. yedi gün olduğu için. yedi kere kırk dokuz kalan üç. üç gün sonra çarşambadan üç gün sonra perşembe, cuma. Demek ki cumartesi günü on dördüncü kez yüzmeye gidiyorlar. Sorularımız burada bitiyor arkadaşlar. Sizler de yapamadığınız soruları sitemiz ragip sahin nokta com nokta tr adresine ücretsiz olarak gönderebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.